Ee, Minecraft'te kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Hatırlarsanız önceki bölümde şu an elimde olan bütün cobblestone'ları şuradaki slabs'lara çevirmiştim. Ee, belki taş levha, levhaları çevirmiştim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu yaptım çünkü yani şöyle daha fazla hem böyle blokları daha tasarruflu kullanmış oluyorum. Yani hem de blok tasarruf ediyor ve daha güzel görünüyor böyle sadece bir, bir tanelik. Ya. Whee! Ne yapıyorum ben? Arkadaşlar. Hadi bitecek. Hadi çok az kaldı. Yetecek değil mi? Ya şuradan on gitmezse evet gitmedi, yetecek. Let's go.
Hmm. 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 Okey, güzel görünüyor bence. Aa! Dur, burada kömür bulabilir miyim ben? Oha yalnız burası... Ravine, ravine alarm, ravine alarm, ravine alarm, ravine. Ravine, tam buraya geleceğiz bir, bir videoda. Buraya gelmek, gelmemezsek, yani gelmezsek ayıp olur. Minecraft'ın bu versiyonunda, eski versiyonunda nedense şeyler çok da, çok daha hızlı büyüyormuş. Oha. Tamam, belki tarım yerine şimdi de böyle bir değişiklik yapabiliriz. Hani şş, yani şuna devam ettiremem zaten. Hani belki şöyle. Aa, burası boşluktu, doğru. Dur, ben şuraya su koyunca onun altından gidiyor mu? Dur, gidiyor mu? Yep, kesinlikle gidiyor. Aa, aslında alttan gitmiyor şu an. Dur, şimdi fiziki olması için ve daha güzel görünmesi için gerçek hayatta da eğiliyorum nedense. <gasps> Aa! Ben niye blok koyamıyorum oraya? Ha doğru, bunun üstünde şey var ya. Doğru. <laughs> Ben, ben yani oraya tarım yap yapmazsam bir şey olmaz ki zaten. Bu nereden? Buradan kapanıyor değil mi? Evet. Tamam. Tamam, tarım yerim güzel güzel oluyor. Güzel oldu.
Bence gayet güzel görünüyor yani şu anlık. Yani sevdim ben görünümünü. Evet, bence güzel görünüyor. Tamam, bir uyuyalım sonra videoyu bitirelim. Hepsi on dakika olacak şekilde. Güzel oldu, bunun üçüyü de çektim, belki akşam da çekerim. Akşam mine'a giderim belki. So we back in the mine. Ha, akşam şey yapabilirim. İki tane video çekerim akşam. Belki, ama çekebilirim, belki de çekmeyebilirim. Ben evimin üst katını yapacaktım. Çünkü böyle buradan hemen gitmek çok boş oluyor. Böyle üst katını yapacağım. Sonra üst katından buraya bir bağlantı olacak. Böyle sonra gidip hemen tarım yerime ulaşabileceğim. <laughs> Köpeğim. Oscar ne yapıyorsun? <laughs> Garip bir köpek bu ya. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir video oldu. Umarım sevmişsinizdir. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.